Bu hayvan kafası neden her gördüğümde daha çok büyüyor?
Senin gözün öyle geliyordur.
Neden her gördüğümde biraz daha şişkolaşıyorsun acaba? Çok pis kokuyorsun. Gerçekten sabunla çitilenmeye ihtiyacın var ya. Yeter artık. Git bir duş al. Üflediğimde burnunu ağzıma tıkamazsan sevinirim. Tamam mı? Tamam mı? Kalk. Git. Rahat bırak beni ya. Şunu senin yüzünden içemiyorum. İçine tükürdün çünkü. Hapşurdun bir de. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar niye bu şekilde davranıyor biliyor musunuz?
Kime?
Paşa'yı Paşa'yı konuşturmak için bu şekilde davranıyor.
Anne yok, anne yok, anne yok. Yeter ya.
Böyle yaptığı zaman paşa ona karşılık vermeye başlıyor. Bir süre sonra paşa bütün kelimeleri sırasıyla sayıyor. O yüzden böyle e, hani sertmiş gibi görünüyor ama aslında değil. Konuşma şekilleri böyle. Her zaman iyi davrandığı zaman paşa karşılık vermiyor.
Bir de sürekli sadece öpücük istiyor, konuşmuyor.
Evet. Yani kuşu sevmiyormuş gibi davranmasına bakmayın.
Yok anne.
Aslında seviyor ama paşanın karşılık vermesi için böyle yapıyor.
Kokuyor ya.
Evet, civciv gibi değil mi?
Civcivler daha hafif kokuyor.
Hı, sen civciv kokusunu bil.
Paşa koca bir kümes şeyini karşılıyor tek başına ya.
Ne diyorsun sen benim oğluşuma?
Kümes gibi kokuyorsun hayvan. Niye kümes gibi kokuyorsun? Pis, tek başına yaşıyorsun ya. Nasıl kümes gibi kokabilirsin?
Paşa sen de ona söyle oğlum.
Ya bitti diye bağıracak şimdi bana.